CattyGaming'den herkese merhabalar. Ben Çağdaş. Bugün yanımda Melisa ile Enes var. Ses verin abi.
Selam.
Aleykümselam.
<laughs> Evet, güzel bir giriş oldu. Uzun zaman uzun zaman sonra karşınızdayım arkadaşlar. Ee, dedik ki ne yapalım ne yapalım. E, bayağıdır Fortnite oynuyoruz zaten. Dedik ki Kreatif'te e, çeşitli Deathrun, işte o tarz maplerde falan bir e, video çekelim dedik. Çünkü geçen e, yüz bölümlük bir Deathrun'a, aha da şu Deathrun'a e, kaldırılmış buradan olsun. Neyse, yüz bölümlük bir Deathrun'a abi üç saat harcadık. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? <laughs> Düşüncelerinizi alabilir miyim sizlerin de?
Evet. Ne bu? Bence kolaydı.
Evet.
Ben doksan yedide takıldım ama ya Melisa'nın geçememesiyle benim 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 ecel terlerimle yani nasıl diyeyim,
doksan yedide mi takıldı?
Benim için de kolaydı. Benim için çok kolaydı.
tuvalete gitmem gerekiyordu ama Melisa biraz oyaladı, gidemedim.
Çünkü doksan yedinci bölümde kalmıştık.
O yüzden
Abi ama bayağı uğraştık ya, ben yalan söylemeyeceğim. <clears throat> Kendi dürüst konuşayım. Yalan, siz de yalan söylemediniz de abi çok zordu ya. Da wall jump yapmışlar ama bir yukarı wall jump, bir yan duvardan. Abi nasıl bir wall jump'tı o ya? Bir yukarı zıplamalı wall jump yapmışlar. Bir de yan duvardan bir wall jump yapıyorsun abi. O kadar karışıktı ki ben Fortnite'ı böyle bilmiyordum.
ben ben beynimin ben beynimin yüzde yüzünü on beşinci bölümde harcamıştım o yüzden.
Melisa bas hazıra bu arada. Ya ben beynimin yüzde onunu falan kullanıyordum. Onu da o map'te kaybettim <laughs> zaten, Allah'ın cezasını. <laughs> Allah. Melisa hazır alabilir miyiz senden bir?
Bir dakika. Tamam.
Hı. Şunu da söyleyeyim. E, bu bölüm belki çıkar videoda. Videoda editler olacak. Çünkü e, bayağı uzun bir video olacak. Böyle kısa kısa ara ara bölümleri falan şey yapacağız biz. Videoyu izleyenlere buradan onu da belirteyim. Hani çünkü ben normalde videoları editlemiyordum abi. Direkt çekiyordum böyle şey.
Di- diğerini de açabilirim.
E, fark etmez
Ötekilebilirim.
Bu ne?
ya, buna girelim abi. Bitire,
Run.
Nedir bu? Ne, ne
Run.
bitiremezsek de canımız sağ olsun abi.
işe yarıyor? Run mı?
Run.
Ha bir dakika şey ha. Biz direkt başlayalım ya, otomatik olarak başlamaz. Tamam, buna kimse gelmeyeceği için bir on saniye sonra başlayacağız abi.
Geldim mi?
Nasıl bir şey bu? Bakayım. Yumurta var burada.
Yumurta var.
Yumurtalar checkpoint görevi görüyor galiba. Öyle mi? Yapı da yapamıyor zaten.
This is big brain time.
Dur bak, ha, girdim. <laughs>
Aa, top var, dur.
Ha Allah, aha. <laughs> Eyvah eyvah kendimiz. Oğlum. <laughs> Melisa daha başta elendi.
Ya ama aşağı düşünce ölüyormuşuz. Haberiniz olsun.
Oğlum.
Geç. Bir saat buradayız.
Evet.
Geçmiş olsun.
Daha Melisa açtım mı?
Ya birader teker teker deneyelim.
Aynen, aynı anda yaparsak. Abi bir dakika durun, daha yeni doğdum ama ya.
At, çıkıyorum, çık çık, atıyorum bak, çık.
Bir dakika, ha, tamam ben ben çekildim, ben girmem oraya.
Tamam.
Hadi. Yolla kendini.
Gidiyor. Git helal.
Yeah, this is big brain time.
Oo.
Gitti.
Ya ama burada ne yapacağız?
<laughs>
elli saat buradayız şimdi.
Aga be.
<laughs> Evet.
Anama gidiyor. Ben de gittim.
Yardım edeyim mi?
Dur dur aga, bu zaten şimdi çift olmadığı için sıkıntı yok bir şekilde.
Hayır.
Abi bir durun bir ama ya, bir uyarı verin. Niye beni aşağı atıyorsunuz?
Enes sakın düşürme beni sakın.
Ama nasıl yapacağız ki?
Aga be. <laughs> Aşağı mı attın kızı?
Kendin düş.
Allah.
Ya çıkar mısın önümüzden bayan hanımefendi?
Aga be. Anam lan. Of.
Hop.
Şey, yarım.
Tek attım. Ağlayın.
Ben atlayacağım ama geride.
Nasıl yapacağız? Aga beraber. Ah tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Melisa niye kendini geri uçuruyor? <laughs> Aga be.
Taktik taktik.
Deniyorum. Enes çekil çekil Enes, dur bakayım.
Nasıl yaptık ki bunu?
Çift zıplama değil değil mi bu? Allah cezanı vermesin.
Hayır tek o.
<laughs> Nasıl yaptın?
<laughs> Yere attım kendimi.
Adım oldu.
Ha Melisa nasıl? Ne ara uçtun sen oraya?
Nasıl zıpladın onu?
Tamam o ölmüyor burada. Bana top atsanıza.
Top mu? Atayım abi.
Ya neden bütün her şey sana geliyor?
Ha, <laughs> abi şanslı ve geliyor. A zıpla abi. Ya boy zıplayamadım ya. Yere düşerken fırlattı beni be abi.
Haleluya.
Ne oldu, uçtun mu?
Bismillah, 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 bismillah.
Lan dur lan.
<laughs> Like, Melisa niye kendini sürekli geri atıyorsun sen?
Yere atmıyorum ya. Burayı nasıl
Ha.
Beni geri attı ki,
yapacağım?
Aga be.
beni attı.
Geldim geldim. Yumurtalar galiba checkpoint mi? Ne o puan?
Hop. Evet.
Kanka, burada kaldım ben.
Aga be. Aha Enes ölmedi. Ben nasıl öldüm abi? Niye ben ölüyorum? Aa, dur, ben çıkıyorum.
Sen çıkarsanız ölüyorsunuz kanka.
Ananı geri attım kendimi.
Var ya orada.
Lanet olsun ya.
Oha bu ne ya?
He.
Kardeş, şimdi yeniden doğacağım burada. Dikkat et.
Tamam dur. Dur ben çekiliyorum, ben çekiliyorum. <laughs> Yolla. Gitti abi. Ben de geliyorum şu an. Bir dakika. Hop hop hop.
Kanka ben atıyorum.
Ah.
Geldiğim sırada.
Fazla zıpladım.
Attığım sıra. Oo karşı uçuyorsunuz.
<laughs> Fazla uçtum.
Devam et. Atma atma atma.
Aga be. Geliyorum. Hayır ya abi, tutturamadım şunu ya.
Aa, beynim çalışmadı. Nasıl yapacağız? Ha tamam anladım.
Dur ya, onun bir şeyi var. Ben de aşağıdayım, siz gitti.
Melisa çık.
Oo, oo.
Enes iki oldu iki.
kırk yapar.
Aga be. <laughs> Dur dur geliyorum, ben de geliyorum yanınıza. Çözdüm olayı. Çözemedim olayı. Çözemedim olayı. <laughs> Çok erken şey yaptım onu.
Melisa gene yere düşüyor. <laughs>
<laughs> Oba. Aa geldim. Aa geldim. Atmayın aşağı. Yumurtayı almam lazım. Al- Ya ben Allah'tan aldım
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aldın mı yumurtayı?
yumurtayı. A- aldım <laughs> aldım yumurtayı.
Ben yukarıdayım. Bitirdim. Sıradaki etaba geçmek için sizi bekliyorum.
Aga be, tamam. Geliyorum abi ben.
Yardım edebilirim buradan.
Dur dur, sıkıntı yok. Bunu ben geçen...
Zıpla Melisa.
Ana bir dakika, orada aa bir tane daha platform var orada. Ha platformda şimdi aşağıdan yukarı atlayacağız, ortadan bir daha atlayacağız abi.
E kızım gitti. Hadi bakayım.
Enes beni en başa attı.
Nasıl?
Nasıl? Ben atmadım.
Tekrar bu da...
Kendin gittin oraya.
Sen attın. Sen attın.
E kızım hop geldim.
Atmadım. Yo sen gittin.
Kızım şey yapsana. Yeniden doğuya bas, ayarlara basıp oradan şey olacaksın zaten.
Şu an sana çok sinirliyim.
Hadi. Ha, baştan mı başlıyorsun?
Bak. Enes beni buraya attığı için buradan başlıyorum.
Ben göremem ki seni, oraya kadar <laughs> renderlamıyor.
Ya Enes ya sen attın. İkinizden biri attı.
Ben yukarıdayım, ben seni nasıl
Bak ben de atmış.
O zaman Çağdaş attı.
atayım?
Kusura bakma. Ne checkpoint sistemi nasıl çalışıyor bunu? Yumur Sana vuramıyor. Aa, vurabiliyor.
Helal lan sana. Hadi sıradaki
Çıktı mı be? Vallahi helal olsun. Hiç beklemedi bak, çıktı da demiyor direkt. Bir dakika abi, ne yapacağız burada?
Aha.
Yumurtayı al.
Dondura, dondura.
Yumurt yumurtayı aldım abi, tamam. Allah cezanı, ne oluyor lan?
Dur lan.
<laughs> Bir uyarı verseniz de iyiydi yani.
Yumurtayı alamadım. Ya atma atma. Niye atıyorsun?
Abi bir dakika ya. He. Bir, he. Nasıl kayacağız lan buradan? Havada mı zıplayacağız?
Kayacağız mı?
Ben sana bir kayacağım var ya, dur.
<laughs> Oğlum bu kaydırıyor bu bomba.
Bekle bekle bak bir şey taktik var burada, taktik yapacağız.
Ha. Tamam izliyorum.
Çıkın lan dışarı.
Ha izliyorum. Bir dakika, nasıl taktik abi?
Ben de bilmiyorum ki. Bir şeyler yapsınlar.
<laughs> Bir dakika la, benim elimdeki bombaya ne oldu? Elimde... Allah. Aga be. Şöyle atsam. Aa, aa tamam, atıyor atıyor atıyor.
Acaba koşacağız mı?
Tamam abi bir dakika, bu aynı zamanda zıplatıyor. Ötekinin dondurulmuş versiyonu. İlerlerken şey yapın, atacak sizi buraya zaten. Koşarken önünüze atın, atacak buraya. Bak. <laughs> Enes'i direkt aşağı yolladı.
Ya bomba ayaklarım şey oldu.
İşte buzluyor burayı. Zaten buraya zıplamazsanız duruyorsunuz burada. Çok güzel, helal olsun. Eee bir dakika la. Burada bütün zıplayıp devam etmemiz lazım. Eee dur. Dur. Yapıyorum.
Bomba var al. Ya.
<laughs> Pardon. Bana niye etki etmedin?
Olmadı.
Aga be. Aga orada durmayın abi. Orada direkt yapıştırın ileri doğru ya. Değil mi? Bakayım. Ha yo bir dakika. Tamam dur dur. Şöyle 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 bak. Bak gidiyorum bak. Bak. A Ne oldu lan hemen?
Ya abi neden çıkamıyorum yukarı?
Aga ben ölmedim. Aa ölmedim. Aa ölmedim. Aa öldüm.
Ya yukarı nasıl çıkacağım onu bilmiyorum.
Kanka yukarı şimdi şöyle. Ee, dur bakayım. Şimdi ileri giderken Melisa öyle değil mi? İleri giderken ayağını atıyorsun.
Evet. Ayağını at, hemen zıpla.
Yap abi. <laughs>
Ah be uzun.
Aga, aslında tam bomba, <laughs> bomba patlarken mi zıplasan? Seni direkt yere yolluyor çünkü. Direkt unicorn gibi aşağı düşüyor bak. Olmadı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Buradan atayım ben. Bir etkisi olursa şöyle. Atayım mı?
Ya.
Tamam. Aga sen de niye bu ters etki yapıyor?
Ya bu ne top versene zıplayalım gidelim işte. Buz niye veriyorsun ya?
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Toplar atlayalım zıplayalım ya.
Aga bak şimdi şöyle koşarken abi bak. Aa yere attım. Ah, yere attım ya. Önüme atamadım, yere attım. Bak şimdi. Oldu mu? Olmadı.
Ne oldu?
Şöyle bak bak. Bunu böyle. Bak, ha te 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 gördün mü bak. Nasıl attım beni? Te buradayım. O şekil yapman lazım.
Bak bir daha yapayım. Allah cezanı. <laughs> Aynı anda, aynı anda.
Ya abi neden atacağını söylemiyorsun? Neden atacağını söylemiyorsun bana?
Çok
Ya
Bak gene kanser olacağım.
güzeldi.
<laughs> bir daha yapayım dedim ama ben bak beni sonradan hoşuna gidiyor, izliyor musun? Hadi bakayım. Tamam, çok güzel abi. Geliyorum ben de. Ta Allah cezanı. He, seni demek bundan aşağı atıyor. Dur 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 bir dakika.
Yeah, this is big brain time.
Dur. Dur bakayım. Bir saniye. Allah cezanı. Dur, olacak. Olacak, yapacağım. Tamam. Aa gel. Aa yaptım. Yaptım, geliyorum. Bir dakika, buz kırılmadı. Buz Aa atlamam lazım değil mi orada? Hey, dur. Dur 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 tamam.
Oh shit.
<laughs> Ne oldu lan?
Çok gittim.
Bunu buradan mı ilerlerken atacağız? Dur bakayım. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Aa yaptım, tamam, oldu oldu oldu. Tamam, öğrendim abi.
Nasıl yaptın?
İleri, ileri giderken o karşıdan atladı. <laughs> Evet, yere attı bu arada.
Zıplayacak mı?
Ya tam önüme.
Şimdi buzu hemen ayağına atma. İleri git, ucuna geldi mi yere at, zıpla karşıya doğru. O şekil yapman lazım.
Aa, dur Enes.
<laughs>
Atla. Korktum.
Aynı anda atacağız mı yere aşağı kendini? İlerle abi.
Ha?
Öyle değil Enes.
Başaram.
Olmuyor.
<laughs> Öyle değil.
Neyi başaramam?
Ulan. <laughs> Sen niye Enes'in yaptığını yapıyorsun? Ulan. Abi önceki yaptığınız gibi bak koşak. <laughs>
Ya yere atmıyor, eğim yere gitmiyor ya. Direkt yere çakılıyor ya.
Niye?
Sokacağım.
Abi biraz daha erken atın bak şu şekil bak. Bak aha öldüm ben de.
Ha o şekil tamam.
Öyle öyle değilmiş. Öyle değilmiş. Bir dakika abi.
Atıyorum aşağı düşüyor platforma. Beni sana düştü bak.
Şu buz bombalarına çok uyuz olmaya başladım. Dur bakayım. He, tam bak patlamadan e, bir iki saniye önce zıplamanız lazım. Önce zıplarsanız sizi açığa atar. Çok önce zıplamayın.
Yere atıyor, inanamıyorum.
<laughs> Bak böyle bir dakika abi.
İçinden geçiyor platformun, yere atıyor.
Doğun bir beni izleyin. Bak şimdi doğ be abi. Doğ sen de Melisa. Bak doğdunuz. Bak şu şekil bak. Şöyle attın. Ne oldu lan?
Oo hemen yapmalıyım.
<laughs> Hayır. Öyle değil.
Ya yere atıyor abi, platformun üstüne bırakmıyor, yere atıyor ya.
Bak. Aa bir
Hayır.
Kanka.
dakika. Onunla niye, <laughs> niye yere atıyor?
Amına koyayım.
Bir dakika dur. Şöyle şöyle yapsak abi. Allah cezanı aynı anda attı. Geçti mi karşıya? Öldü mü yoksa?
He, geçtim geçtim.
Aga be.
Buzlar aramından Elsa geldi karşıma, geçtim.
<laughs> Elsa gel. Şöyle abi. Dur ya. Allah Allah. Açı. Ama herhalde bırakınca biraz geç atıyor bombayı anlaşılan. Bu nasıl bir Deathrun'dır ya? Dur bakayım. Aa oldu. Aha oldu.
Ya
Biraz daha önce atın abi. Biraz daha önce atın. Bak sona gelmeden ya. Sona yakınken.
yere atıyor, görmüyor musun?
Son işte son, sona gelirken <laughs> o da <laughs> Havada çarp.
Yumurtayı alamadım.
Kimle çarpıştım ben orada?
Ben de.
Aga be. Bak şimdi şey yap.
Ay yere atıyorum.
Öyle değil abi bak, biraz daha erken atın. Hani şu, şu mesafeden bak, şuralardan bir yerden diyeyim bak şöyle. Biraz Allah biraz kavisli atıyor sanki, ne oluyor lan? Aha yere uçtu. Biraz, biraz hani bıraktığın zaman biraz ileride
Ah be, ucundan kaçtı.
Koş oğlum.
atıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Deneyin abi. Ah helal olsun. <laughs>
Benim de öyle olmuştu az önce.
Aga be. Çarpışıyor muyuz lan bu map'te yoksa? Ne çarpışıyor? Ha şey yok ondan <laughs> pardon aga. Allah. Yukarı çıkacaksın abi.
Ya ama bu bu
Geçti mi lan?
Geçti geçti.
nasıl bir mod? Şimdi bu, bunu kayarak yapacağız bak şimdi. Beyin kullanacağız. Kay bakalım.
Nasıl lan?
Aşağı gidiyor he. Attım bomba aşağı gidiyor.
O zaman önceden yapacağız onu. Dur bir dakika geliyorum ben. Hemen, hemen geliyorum.
Bakayım bir dakika aga. Bomba aşağı düşüyor aynen.
Gel.
Ay amına.
Tamam şimdi bir dakika abi. Heh. Ee, ileri yapabildiniz mi? Galiba yapamadım.
Yaptık.
İleri gidilmiyor kanka.
Bak.
Yere atacak.
Nasıl ya? Ka aa, kayarak mı?
Hayır. Orada yapmıyor mu?
Aa, dur dur tamam tamam.
Böyle böyle böyle.
E, e, Allah cezanı.
Geçtim, tek attım, tek attım.
Hadi gördüm.
Ha hadi bakayım.
Aga be.
Yapmadın.
Orada bir dakika. Orada zıplamayacağız değil mi?
Buraya mı atacağım?
Yok oraya değil Melisa bak.
Ha, ha, ha. Tam uçacağınız kısımda atacağınız. Tam uçacağınız kısımda.
Ra- rampanın başında bak. Rampanın başında Allah cezanı. <laughs> Aa ölmedim.
Hile anasını satayım, kapat hileyi kapat şeref.
Aa yaşıyorum.
Ban geliyor arkadaşlar, ban çiki çiki ban.
Benim karakterin kostümüne ne oldu lan? Renk, rengi değişti. What the... Ha? Ben aa. Aa ben gidiyor.
Hile yapma birader.
Aa <laughs> gidiyor. Benim karaktere ne oldu?
Uçta atacaksınız. Şeye atmayın.
Oğlum.
Platforma atmayın. İçinden geçiyor.
Aa Melisa kafama taştın. <laughs> Aynen abi.
Tam uçacağınız kısımda kanka.
Platformun başında yapacağız bak. Melisa bak şöyle bak bak buraya bak
Buraya mı?
Hayır hayır orada değil.
bak bak bak. Aha böyle de değil.
Hız, hızını alacaksın.
Burada.
Hani araba hani yukarı bayırdan aşağı gidiyor ya, aynı şey yukarı çıkarken yap.
Hmm,
Tamam.
anladım.
Şöyle abi. Oo.
Ar arkana atacaksın.
Aga be.
Ben nasıl tekte geçtim?
<laughs> Enes bir de bana diyor.
Arkana atacaksın.
Aynen biraz o bizi uçuracak oradan herhalde değil mi? Bak şöyle abi. Allah. Aa gel. Hadi be. Rampanın ucunda zıplayacağız değil mi? Koşarken rampa ucunda zıplayacağız abi.
Evet evet evet.
O şekilde oluyor. Öteki türlü olmaz. Bak şimdi.
Nereye tamam?
Bak. Şöyle.
<laughs> Evet.
Au! <laughs> Geliyordum ya.
Biraz daha yakından yapacaksın.
Aynen. Bir de biraz daha uçtan zıplamam lazım. Yetişemiyorum.
Arkanda kalacak bomba. Yani bacağının altına at bombayı geçince.
Tamam abi. Tamam. Melisa yapsın. Sırayla gidelim, çarpışacağız biz.
De bak yaptı gel abi aman abi.
Oh Allah cezanı gel.
Aga be.
Evet, bunlar Kanaryalar, Kanaryalar uçuyor bunlar bunlar.
<laughs>
Salak salak konuşma be!
Tamam abi şöyle bak. Hop. Ah zıplamadım.
Burayı çok güzel ben, ben koydum.
Rampanın başında mı zıpladım ben? Bir şey oldu orada abi. İçimde bu geçenki Deathrun'dan daha uzun sürecekmiş gibi bir his var, biliyor musunuz?
Benim beş saati var.
Ben
Oh shit. Ah be.
Here we go again.
Bana İleride ne var?
İlerisi daha zor. İleride zıplama rampası var gibi. Hadi.
Eee yedik ayvayı. Ba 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 ba. Ya.
Ya kardeşim kaykayla hani eğiliyorsun ya, aynı şeyi hızını alıyorsun, altına atacaksın ya.
Kanka zaten altıma atıyorum. Sorun uçta mı zıplayamıyorum? Ne oluyor bana? Bak. Aa gel. Gelemedim.
Öyle işte öyle geleceksin. Ama biraz daha W'ye bas.
Geldin mi?
Ha geliyordum. Biraz daha geç atlamam lazım.
W, elinizi W'den space'ten çekmeyin yoksa kar topu atarız size.
Ya geldim, olmadı ki. Ben konsoldayım aga, kolla oynuyorum da anladım dediğiniz. İleri boş zıplama X'le.
Geldi.
Ya bu ne ya?
Hadi be, hadi be, hadi be. Çözdüm galiba.
Geldi. Ortalar geldi. Hadi.
Arr, çözemedim ucunda. Biraz daha ucunda atlayacağım anlaşılan. Galiba. Dur bakayım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum abi. Geri gelemedim. <laughs> Başaramadık.
Neyi başaramadın?
<laughs> Allah. <laughs> Bak nasıl geliyor orada.
Ben zıplayamıyorum ya.
Abi ya bak aha olmadı. Niye böyle oluyor?
Ya sen burayı geçmen gerekiyor. Nasıl geçemiyorum be hey?
Ya ötekiler kolaydı abi, rampa katmışlar işin içine. Araba mıyım ben arasını satayım? Nasıl zıplayacağım orada?
En az iki saat buradayız.
Evet. Oo, of. Bunların her biri bir bölüm mü sayılıyor acaba? <laughs> Tabii yedi olmuş bak.
Evet.
yedi bölümdeyiz.
Ben
Arkanıza, arkasını atacağınız o.
yedi. İşte böyle abi bak ilerlerken. Oo, oo, ya. Yapamadım. Videodayım ben.
<laughs>
Olacak. Olmadı. Ama ucundaydım ya. Bak tam yetişiyordum oraya ya. Bak şimdi.
Video kaydı da ben olsaydım elenen bendim.
Allah ce- <laughs> ya.
<laughs>
Ama abi böyle olmaz ki, bu ne biçim map ya? Bak.
Geliyor.
Allah Allah. Allah.
ucuna yetişemiyorum, atlayamıyorum.
Başaramadı.
Bir, he.
Ne yapacağınızı anladım. Nereye yapacağınız?
Ucunda değil. Dur bakayım, platformun ortalarında mı zıplayacağız oraya? Ayağımız buzdayken kayıp da oraya gidelim diye. Bak şöyle.
Evet.
Yetişemiyorum ya.
Aa! Bir dakika la. Galiba öyle. Dur bakayım.
Kendinizi nasıl bayır aşağı salıyorsanız onun tersini yapacaksınız zaten.
Aga ben kendimi bayır aşağı buzda salmıyorum ki.
Burada da hızlı olsun diye arkaya vurdu. Ya baba baba geliyor geliyor. Hadi be.
He? Kamera yok.
Başaramadı.
Şimdi bir dakika. Şöyle abi. Ha ha. Ucunda ucunda zıplayamadım ama ya.
He öyle öyle.
Bakayım olacak abi, bir dakika. Şöyle. Bak şimdi bunu buraya. Bunu Ucu niye zıplamıyor oğlum bu? <laughs> Rampanın ucuna kadar geliyor, niye zıplamıyor bu? Bak şimdi. Şöyle.
Yarım saatten fazla yaparsanız videoyu keselim.
Oo, aha geldim. Aha geldim. Melisa taktiği öğrendim abi. Dur Enes. <laughs> Yeah. <laughs> Yemin ediyorum aşağı bir kaymışım orada. E, Melisa şeyi anladım ben şimdi.
Hı.
Remote play. Ya Enes bir dursan oğlum. Melisa şöyle yapacaksın. Şimdi düz düz platform var ya rampaya giderken. O düz platformun ortasında at. Bomba patlasın, sana bir hız versin. Rampanın ucundayken boşluğa bas. Yani rampanın ucuna gelirken atma bombayı. Sanırım W unuttum Melisa orada. <laughs>
Hayır ya, olmuyor. Yetişemedim rampaya.
Melisa öyle değil, bak şimdi tam ortalarında düz
Bomba, bomba patlamıyor hemen.
Melisa düz platformda at, giderken düz platformun ortasında at, sana hız boost'u versin, rampanın ucundan boşluğa bas, uç buraya.
Bu ne oğlum?
Aynen böyle. Anam ha vallahi <laughs> yapıyordu. Gördün, oldu.
Anladım.
Ya
E Enes
Mantığını anladım.
aklımda o kadar güzel şeyler var ki.
böyle anlatsana biz oğlum, deminden beri rampanın ucunda ucunda atın deyip duruyor.
Ee, oradan nasıl? Aklıma güzel şeyler geldi.
Neyler? Mimler mi?
Tabii.
Video, videoda görün.
Aga be. Edit'i Enes yapacak bu arada.
Ama yarısını.
Bana da gösterir büyük ihtimal, bakalım nasıl olacak. Aga be. İleride ne var? Aa.
Kanka bak buradan işlemiyor, haberiniz olsun bak.
Nereden?
Geldim, geldim.
Şuradan işliyor mu?
Oo, e tamam, Melisa da geldi. İşlemiyor. Buradan işliyor mu? E ne yapacağız biz orada?
İşlemiyor. Geliyor.
Buradan mı atacağız?
Şuradan işliyor.
Oo ya.
Deneyelim mi?
<laughs> Niye atıyor?
Ne oldu lan?
Melisa beni yolladı.
Ben attım.
Aga be. Ama bize. <laughs> Enes ne biçim atladı.
Şuradan boost alacaksın yine sanırım bence.
Tamam. Melisa boostlasana beni ileri doğru. Gidiyorum.
Ne yapıyorum ben? Oraya tam atılmıyor ki.
Yok yok, şu aşağı at, buraya at. Ben de kaçayım bakayım olacak. At, at yere.
Bir.
İki, üç, Enes.
Allah kahretsin.
Enes ama. <laughs> Ulan.
Tamam.
Herhalde öyle olacak abi. İleride şey koymamışlar ki.
Şey deneyeceğim, çıksanıza size çarpmasın, biraz geri git.
Nereye çıkalım? Nereye çıkalım lütfen?
Nereye? Yere mi atlayayım? <laughs> Tamam. Bur Burada mı?
Ya çıksana, deneyeceğim, donacağım, kayacağım şimdi gibi.
Allah oğlum ben oraya değil buraya deneyeceğim sandım. Ha.
Yere atacak.
<laughs> O direkt kılçıksız atladı.
Tabii.
Bunu şey yapmamız gerekiyor işte. Önümüze basarak yapmamız gerekiyor.
Dur bakayım. Oo, aa, işe yarıyor, işe yarıyor, işe. Bir dakika, yere gitse de işe yarıyor galiba.
Ya olmuyor abi.
<laughs>
Olmuyor. Sikeceğim yapacağınız nasıl ya?
Oo yaptım galiba. Vallahi oldu bu saat oldu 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 yaptım. Haha. Ay aa düştü. Yapmam lazım o bombayla. Öyle bir şey yapmışlar abi.